Çok manasız yani. Ege bunu var ya, eğer bir yerde paylaşırsan.
Arkadaşlar yalnız arada kaynak yapanlarınız var. Bak onları görmüyor değilim.
Ormanın derinliklerinde saklı kalmış Nazım Halkası.
Şimdi yola çıkma zamanı.
Kendisi biricik. Ve evet, sonunda yola hazırım. Şimdi çıkıyorum. Çantamı buraya koydum. İçinde çadırım, matım ve tulumum var. Bagajımı doldurdum. Yolculuk Muğla'ya doğru.
Şu anda Akyaka'ya geldim. Akşam oldu. Rode yaka mikrofonu var. Rode'u kaskın içine koyuyorum. Sanırım 860 kilometrede video çektim en son. Yolculuğa devam ediyorum. Bakalım RKS Freccia tek depoyla kaç kilometre gidiyor, hep beraber göreceğiz. Şimdi güneş batmak üzere, akşam olmadan Muğla'ya girmeyi düşünüyorum. Muğla'da yine aziz dostumla kalacağım. Ertesi günde kuvvetle muhtemel Denizli'ye doğru yola çıkacağım. Depomuz hala dolu. Günaydın canlar. Bugün değerli arkadaşım Aziz'in evinde uyandım. Yola hazır hissediyorum artık. Daha kendime geldim, bir günde büyük bir toparlanma var. Şimdi Muğla Üniversitesi Rektörlüğü'ne gideceğim. Değerli bir eğitim görevlisiyle tanıştım. Kendisi kahveye davet etti sabah. Bir kahve içeceğiz beraber. Ondan sonra da Denizli'ye doğru yola koyulmayı düşünüyorum inşallah. İyi hissediyorum ya. Daha iyi, evet. Günaydın arkadaşlar. Hatırladığınız üzere 860 kilometre yol yapmıştım. Şu anda 1043 kilometredeyiz. Benzin deposu 2 diş. Ege'nin şarjı %100. Şimdi Muğla Üniversitesi'ne doğru gidiyorum. Çok otostop çeken oluyor aslında var ya. Hepsini almak istiyorum da. İnşallah bir karavanımız olur da bir gün. Arkaya da motor koyarız. Hepsini alırız. Arkadaşlar şimdi ben gerçekten yaklaşık 1 kilometre ya da 2 kilometre gideceğim için eldiven korumalar, üst korumalar takmadım. Fakat kesinlikle size tavsiye etmiyorum. Yani hava çok sıcak. Ben gezginim. Terlediğim için benim temizlenecek yerim olmuyor. Kolay kolay temizlenmek için yer bulamıyorum. O yüzden lütfen siz böyle korumasız çıkmayın dışarı. Yani koruma candır. Motosiklet sadece bir alet değil. Siz onun üzerinde onun bir parçası oluyorsunuz. Kendinizi güvende tutmaya çalışın arkadaşlar. Bak baba, hareketi görüyor musun? İşte bunlar mal çünkü bunlar yani. Bunlar şeridin ne olduğunu bilmeyen insanlar. Hadi bunlara bir isim takalım. Şeritsizler diyelim. Şeritsizler sizi.
Merhaba. Ege
Ege Kabalak.
Kabalak, evet.
Ege Kabalak. Çayının karşısında.
Tamam, sağ ol. Yavaş. Ya buralar çok güzel. Dostlar, gerçekten burada okuyun ya. Hani Muğla Üniversitesi başka bir dünya. Muğla Üniversitesi başka bir şey yani. Burası böyle çok hem uygun hem prestijli bir yer yani. Mararla barba merelle berbe. Şimdi rektörlük binasına giriş yapıyorum. Dün sokak müziği yaparken İbrahim diye bir üstadım geldi. Burada çalışıyormuş kendisi. Onu ziyarete geldim. Bayağı önemli bir yermiş. İbrahim üstadımla tanıştım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde
Evet, müşavirlikte çalışıyorum.
müşavirlikte çalışıyor. Çok güzel sohbet ettik. Bir kahve içtik. O görüntü gider. Kendisi çok güzel şeyler anlattı bana. Güzel bir arkadaşlık kurduğumuzu düşünüyorum. Bir daha inşallah uğrayacağım.
İnşallah beklerim.
İbrahim Üstadım, keyfimiz, yolumuz açık olsun.
İyi yolculuklar sana.
Yolumuz açık olsun.
Amin.
Muğla Üniversitesi'ne geldiğinizde rektörlük binasının köşesinde böyle güzel bir sergi göreceksiniz. Hekate Ay Tanrıçasından ilham alınan bir sergi. El iş çalışmalar var. Daha çok seramik çalışmalar. Burada da daha çok mitolojik tanrıların olduğu eserleri göreceksiniz. İşte Nemesis, Zeus, Hera ve diğerleri gibi. Bir ziyaret edeyim. Kimler geldi, kimler geçti hayatımdan, en güzeli. Evet arkadaşlar, ben Muğla Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum. Belki yaklaşık 7-8, belki 10 yıl sonra ilk kez ziyarete geliyorum şu an burayı. Flüt sesleri geliyor. <laughs> Çok komik. Evet, ziyaretimi yaptım. Şebnem Hoca, Fatih Hoca, Tuğba Hoca ve diğerleri, Fatma Hoca'yı da söyleyeyim. Ve diğerlerine kocaman öpücükler yolluyorum buradan. Onları gördüğüme çok sevindim gerçekten. 12 yıl oldu arkadaşlar, ben 2012 mezunuyum. O kadar mutlu oldum ki onları gördüğüme. Hala gencecikler, hala çok güzeller. İşte eğitim böyle güzel, insana can veriyor. Onu anladım bir kez daha. Hiç yaşlanmamışlar. Hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İnşallah bir daha görüşmek üzere. Hocalarım, izliyorsunuz, teşekkür ederim. Şu an Denizli yolu üzerinde Sağlam diye bir yerde durdum.
Bir dinlenme tesisi. Şu anda 1106 kilometredeyim. Bir dişimiz kaldı. Bir dişimiz kaldı da petrole kadar umarım yetişiriz. Yani motorun kilometre ne kadar gittiğini test ediyoruz diye yolda da kalmak istemeyiz. Şimdi yemek yiyeceğim. Çok acıktım. Sabah kahvaltısı yapmadım. Güzel bir protein, güzel bir beslenme almam lazım. Size fiyatları göstereyim. Nedense gözlemeler daha ucuz gözüktü. Umarım porsiyonlar küçük değildir. Eğer porsiyonlar küçükse fiyat performans diyeceğim. Büyükse porsiyonlar gayet iyi diyeceğim. Çünkü 75-85 yol köşesinde yemek bu fiyatlara zor. Kola Fanta 40 lira yazıyor. Saç kavurma 250, menemen 150, yumurta 2 tane 50. Yani saç kavurma, menemen biraz fiyat dengesizliği gördüm. Yani saç kavurma 200, menemen de 100 olabilirdi. Buradaki yazan fiyatlara göre baktığımızda öyle olması gerekiyor. Onun dışında damla sakızı, kozalak şurubu. Aa, bak güzel. Balların fiyatı da 300 falan. Tabii biz yanımızda taşıyamayacağımız için fazla büyük. Hadi yemeğimizi yiyelim. Telefon çekmiyor. En önemli şeye gelecek olursak çay fiyatı 10 lira. Evet, uygun mekan olarak tik atıyoruz. En önemli şey 10 liraya çalıyorsa da internet yok. O zaman bir influencer'ın da maalesef burada işi yok. Durun durun bir saniye. Bütün sözlerimi geri alıyorum. Sağlam. Sağlam sağlam, harbiden sağlam yermiş. Wi-Fi'ye bağlandım şu anda. Çalışmaya başlayalım. Şimdi bir yandan Denizli'ye girmeden önce Denizli ile ilgili belgeseller izliyorum. Bir yandan yemek yiyorum. Boş durmasın kafa. Erken yat, erken öğren. Şimdi yemeğimi yedim, tıka basa doydum gerçekten. Üstat'tan da bir izin aldım. Şurada bir 5-10 dakika dedim kestirebilir miyim? Yola çıkacağım falan. Çok iyi geldi. Video montajımı tamamladım. Bayram montajımı şurada kartlar kısmına koyacağım. Denizli'ye devam ediyoruz. Tahminen Pamukkale'ye gideceğim. Ve şifalı sulardan faydalanmayı düşünüyorum. Ve canlar, şu anda kaledeyim. Denizli Kale ilçesindeyim. Kale ilçesine girdiğimde, girerken daha doğrusu göstergemiz kırmızıyı göstermeye başladı.
Bu arada ilk kez kırmızının <laughs> yanıp söndüğünü görüyorum. İlk kez görüyorum kırmızının yanıp söndüğünü. Fethiye'de aslında depoyu fullerken 7 litre fulllediğimi gördüm bir dişteyken. Bir dişte 7 litre aldım. Bunun deposu 9.3 litre olduğu için ben de yine de ne olur ne olmaz diye aldım ama son 2 litre depoyu riske atmak istemedim. Şimdi bir dişte kaleye giderken kırmızı yanıp sönmeye başlayınca anladım ki bununla yaklaşık 70-80 kilometre daha gider. İşte 70-80 kilometre daha gider dediğim için devam ettim yola. Kendimi birazcık riske attım. Shell'de durdum. Fakat petrol ofisi puanım var. Sanırım aşağıda bir petrol ofisi var. Bir 10 kilometre falan var petrol ofisine. Dayanır mı? Fullleyeyim mi orada diye düşünüyorum. Yanıma 1 litre falan yedek benzin de almadım. Böyle risklere girmeyi seviyorum. <laughs> Daha önce de bir riske girmiştim. Sonu birazcık kötü olmuştu. Şöyle göstereyim size. Evet, ekranda da gördüğü gibi Google'a Ege Kabalak yazarsanız, Ege Kabalak kayıp yazarsanız bu haberlere de ulaşabilirsiniz. Böyle bir geçmişim oldu ama şu anda güvenli yerlerdeyim, güvenli sulardayım. En fazla hani bir benzin biterse dolmuş atlarım, bir benzinlikten benzin alıp gelip doldururum, devam ederim yoluma. Bir sıkıntı yok. Petrol ofisi 20 kilometre uzaklıktaymış. Kırmızı diş yanıp sönerken ben kendimi riske sokacağım çünkü motoru ilk kez kırmızı dişe getirdim. Beni ne kadar götüreceğini merak ediyorum. Hadi o zaman bir 20 kilometre gidelim. Bakalım yolda kalıyor muyuz? İnşallah kalmayız.
Yapabilir miyiz bunu? Gerçekten korku filmi, korku. Kırmızı yanıp sönüyor. Evet. Allah'ım vardım. Gerçekten vardım.
Dolduralım abi. 8.11 litre değil mi? 8.11. Ulan 1 litre daha varmış. Boşuna o kadar germişim kendimi ya. Salyaya bak. Oo.
Oh, oh, bayıldım. Demek ki canlar neymiş? RKS Freccia 150. Evet, tam olarak 300 kilometre yolu 9 litre benzin deposuyla çok rahat bir şekilde gelebiliyormuş. 90-100 kilometre hız aralığını geçmediğiniz sürece 300 kilometre yol yapacaksınız. Bu da şu an günümüzde 9-9,5 litre benzin tek mili maksimum 400 liraya tekamül ediyor. Yani 400 liraya 300 kilometre yol. Yaklaşık 1.20-1.30 falan yakıyorsunuz. Bence gayet başarılı. Bu testten geçti. Benim elim ayağım titredi. Başım döndü. Sinir stres oldum sırf bu testi yapayım diye. 860 kilometre ile başladık. 1160 kilometreye kadar tam buraya geldik. Evet arkadaşlar, petrol ofisine kadar dayanma sebebim de benzini genelde aynı petrollerden almayı tercih ediyorum. Bu da çoğunlukla %90 petrol ofisinden alıyorum. Farklı benzinler kullanmak motorun performansını etkileyebilir. Kötü bir petrolden aldığınız benzin sizi yolda dahi bırakabilir. O yüzden çoğunlukla sürekli kullandığınız petrolü kullanmaktan kaçınmayın. Sürekli bunu tercih edin. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Denizli'ye gidiyoruz. Evet, tam petrol ofisinden çıktım derken başıma bir şey daha geldi. Ne geldi? İkinci kez yaşıyorum bunu. Yine stop etti. Yine marş bastı. Birazcık geldim. Tak, durdu motor. Niye durdu? Bakın 08 ABM 190 benim motorumun üzerine sağ şeritte kırdı. Bu gördüğünüz surat hiç sıkıntı değil. Seni YouTube'a koyuyorum. En azından yüzünü dünya görsün.
Önünden geleni arkana koyma.
Koymama gerek yok dostum.
Sen sinyal ver.
Sen sağ şeritte giden bir motoru toprak yolda sıkıştırdın. Bu yüzü de insanlar unutmaz.
Ben şimdiye kadar sıkıştırmam. Yürü, işine bak.
Ben halka göstereceğim.
Yürü.
Başka da işim yok.
Yürü.
Ne dedin? Orası bak.
Ne duysun?
Devam et, devam. Aynen, aynen, aynen kanka. Harikasın. Çok güzelsin. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.